Birazdan indiririm.
Bu tarafa be, buyurun.
Yoğunluk gayet güzel gidiyor şu anda. Hazırlıklar başladı. Hurma çeşitlerimiz geldi. Şu anda gayet güzel, her şey yolunda. Geçen sene göre %100 arttı hurma fiyatları, iki katına yükseldi. Şu anda ama elimizden geldikçe uygun tutmaya çalışıyoruz fiyatları. Yapabileceğimiz başka bir şey yok şu anda.
Ben 66 yaşındayım. Son bir aydır, 2 aydır veya yani son 6 aydır fiyatlar her gün artıyor. Ha bunu diyorlar ki işte petrolün zammı, bilmem neyin zammı. Öbür taraftan akşam televizyonda haberleri seyrediyoruz. İnsanlar domatesi, biberi sokaklara atıyorlar. Satılmadığı için 1 liraya domatesi alan yok diyorlar. Ben bir kıvırcık salatayı geçen hafta pazartesi pazarında 15 lira dediler. Bir taze fasulyeye 50 lira dediler. Tamam belki mevsimi değil ama bu kadar fahiş fiyat, insanların üstüne bu kadar yüklenmek günahtır. Yani bu hiçbir şeye sığmaz. Asgari ücrete zam yaptık diyorlar. Asgari ücretin zammı falan 1,5 ayın içinde gelir gelmez neredeyse bitti. Ben de emekliyim, emekli bir memurum. Ama yazık günah, biz geçinemiyoruz. Hurmaydı işte, Ramazanlık, iftariyelikler özellikle artıyor. Denetim yok. Bir takım stokçuların elinde kalmış insanların şeyi. Bunun yanında ne bileyim insanlar bu Ramazan iftarda ne yiyecekler, öyle hurmayla, pastırmayla falan filan iftar açamazlar.
Ortalık çok pahalı. Aldığımız maaş 3,5. Şimdi şu anda geçinmek çok zor. Zor. Yani öyle bir darday ki bilinmez. Onun için bu artık nasıl olur, nasıl eder bilmiyoruz. Mesela şimdi furma var 50 lira, furma var 100 lira. Bunu nasıl alacağım? Alamam ki zaten. Onun için yani hiç ucuz bir şey yok. Bir ucuz olan mandalin var, işte başka bir şey var. 5 olarak. Onun için her şey çok zor. Allah sonumuzu hayretsin.